Doğru mu yanlış mı oynuyoruz? Hemen ilk sorumu Miraç'a soruyorum. Trabzonspor'un Avrupa'da aldığı en farklı galibiyet 2010'da Dinamo Minsk'e karşı 5-0'dır. Doğru mu yanlış mı?
Tamamen sallıyorum. Doğru.
Yanlıştı maalesef. 6-0'lık bir mücadele varmış.
Tamam, ikinci, ben geçiyorum o zaman, sıra bende.
Hı.
Aktif olarak Süper Lig'de forma giyen en golcü yabancı futbolcu Mame Thiam'dır.
Yanlış.
Evet.
Beşiktaş Türkiye'nin 1956'da Avrupa'ya katılan ilk futbol kulübüdür. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Bilemedin. Cevap Galatasaray olacaktı.
Yanlış.
Bugün 2'de 0'sın Miraç.
Kötü bir başlangıç.
Evet.
Evet, iyi başlayamadık. Süper Lig'de en çok forma giyen yabancı futbolcu Edin Visca'dır. Daha önce oynamış futbolcularda geçerli.
Yanlış.
Doğru. Fernando Muslera olacaktı.
Evet.
Sen de tam tersi 2'de 2 başladın.
<laughs> Ben de senin son sorunu soruyorum.
Evet.
Alex de Souza Fenerbahçe tarihinde yalnızca bir kez Türkiye Kupası finali kazanmıştır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru demek istiyorum.
Maalesef yanlış. Çünkü Alex'in hiç Türkiye Kupası yok maalesef.
3'te 0'la.
Evet.
O zaman senin son soruna geliyorum. Gökhan Gönül Süper Lig'de Selçuk İnan'dan daha fazla maça çıkmıştır.
Ya <laughs> yapma bu kıyasları yapma. Gökhan Gönül daha çok maça çıkmıştır.
Yanlış. En azından bir tane yanlış uğurladık seni.
Benim hep son sorulardaki hatalarım.
Selçuk İnan'ın 414, Gökhan Gönül'ün 413 maçı var Süper Lig'de.
<laughs> Evet.
Olsun, tek hatam var. Ben 3'te 0 yapmıştım.
Evet. Neyse hiç yoktan.
Bugünün kazananı sen oldun.
Teşekkür ederim. İzleyenlerimize de soralım. Siz kaçını bildiniz yorumlarda belirtin.